Hudutsuz Sevda'nın efsane bir bölümü daha geride kaldı. Tüm herkes birleşip Yılmaz'ı yakaladı. Yılmaz Marten büyük bir sürpriz yapıp tekrardan kurtuluyor mu? Yılmaz'ın haini olarak düşündüğümüz Ceylan Osman'la gerçekten evlenecek mi? Başka planı var mı? Levent, Yavuz ve Fikret'in durumu ne olacak? Babalar oğullarını tekrardan ele mi aldı? Binbaşı Oğuz'u tekrardan göreve geri getirebilecek mi? Halo'nun restoran ve limanın başına geçmesi sonucunda düşmanların yeni planları ne olacak? Halo'nun yeni silah ticaretinde ne tür gelişmeler olacak? Evet, bu videoda bu soruların ve çok daha fazlasının cevabını sizlerle paylaşacağım. Video her zamanki gibi dolu dolu bir video olacak. O bakıma videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Videoya başlamadan önce de bu tarz Hudutsuz Sevda analiz videolarımı beğeniyorsanız videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bölüm bayağı raconluydu. Halo'nun Davut'un mekanına el koyup ardından Yılmaz'ı yakalaması diziye damgasını vurdu. O mekanda artık Edanur işleri yürütecek. Davut herhangi bir saldırı da yapamayacak. Jandarmaya da şikayet etmeyecek. Davut'un ve düşmanların şimdilik şoka gireceğini bilin. Niye? Çünkü Yılmaz yakalandı. Şimdi video başında Yılmaz kurtuluyor mu diye bir söz söyledim. O işin esprisiydi. Aslında bu espriyi de senariste yapmak lazım. Yılmaz'ı o kadar çok süründürdü ki adam bir hastaneye düşüyordu, bir hapse düşüyordu, bir yakalanıyordu, bir yakalıyordu. Ama hiçbir türlü ölmüyordu. Ama bu defa ölecek. Niye? Çünkü Yılmaz'ın her türlü diziden ayrılacağını bölüm ortasında söylediler. Yılmaz orada Halo tarafından yakalanmasaydı da limanda bir gemiye atlayıp gidecekti. Yani her türlü Yılmaz ayrılıyordu. Şu anki manzaraya bakıyoruz. Yılmaz'ın kurtulması için hiçbir sebebi yok. Ama bölüm sonu gerçekten efsaneydi. Hele Oğuz'un nişancıyı indirmesi, hele hele Fikret'in ortaya çıkıp Yılmaz'ın adamını öldürdüğü kısım süperdi. Oğuz, Halo ve Fikret'in birleşip düşmanı yok etmesi izleyicinin tüylerini diken diken etti. Öylesine kaliteli bir senaryo ve kaliteli bir sahne izleyiciye gösterildi ki burada dizi ekibini alkışlamak gerekiyor. Geriye bir ölüm sahnesi kaldı. Yılmaz'ın acı çeke çeke perişan olduğu bir infaz sahnesi görmek istiyorum. Benim gibi düşünenler videoyu beğenerek sayılarını göstersinler. Senarist diziyi bu aralar bayağı iyi yazıyor. Umarım sezon finaline kadar hep böyle ilerler de hem reytingler daha çok artar hem de güzel bölümler izleriz. Peki Yılmaz nasıl ölecek? Yılmaz'ın asılarak öleceğini habire söylüyorum ama asılmadan herhangi başka bir şey yaparlar mı? Onu da izleyip göreceğiz. Ama cidden bu ekibin Yılmaz'ı bitirirken yan yana gelmesi çok iyi oldu. Bu arada Yılmaz'ın asılarak öleceğini biz söylemiyoruz. Senarist söylemişti. Zamanında Halo'ya dedirtmişti. Halo Yılmaz'ı boğacağını söylemişti. Bakalım boğup meydana asabilecek mi? Öte yandan Fikret'in arası hem Levent'le hem de Yavuz'la bozuldu. Fikret bu vakitten sonra Levent'le belki yine barışabilir ama Yavuz'la barışması çok zor.
Yavuz da biraz omurgasız biri. O bakıma da eğer Fikret ve Halo yeni bir plan yaparlarsa Rızvan'ın bu hain planını suya düşürebilirler. Biliyorsunuz tüm bu pislikleri Rızvan pislik yaparak ortaya çıkardı. Fikret'in Ayşe'yi Damla'yla aldattığını Rızvan söyledi. O yüzden Levent'le Yavuz Fikret'e kızdı. Ben Fikret'in o ikisiyle tekrardan barışacağını düşünüyorum. Ama ne zaman olur onun için bir tahminim yok. Ama farkındaysanız senarist bizim sevdiğimiz karakterleri acı çektiriyor. Benim kanalı takip edenler bilirler. Benim dizide sevdiğim ilk beşlinin içinde Osman ile Levent var. Levent üzüldü, mahvoldu. Osman ise mahvolmak üzere. Yani senarist ilk başta sevdirip ardından acı çektiriyor ki izleyiciyi diziye çeksin. Ve gerçekten amacına ulaşıyor. Dün Levo'yu izlerken bayağı üzüldük. Osman'ı da aynı şeyler bekliyor. Çünkü o Ceylan'da bir şeyler var. Bu bölüm yaptığı şey hiç olmadı. Ceylan'ın yaptığı pisliği bilen sadece Zeynep var. Zeynep'e de kimse inanmak istemiyor. Çünkü Zeynep'in Halo'yu kıskandığını düşünüyorlar. Ama diziyi izlediğimizde Zeynep'in Halo'yu kıskanmadığını anlayabiliyoruz. Zeynep Ceylan'ın pisliğini görüp bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama Ceylan çok iyi oynadığı için şu anlık Ceylan önde görünüyor. O bakıma da Zeynep geride kalıyor. Bu durum bir süre böyle devam edecek. Ceylan'ın o evde kalabilmek için bunları yapması da hain olduğunu gösteriyor. %100 haindir diyemesek de hain olduğunu tahmin edebiliyoruz. Niye? Çünkü Ceylan ilk geldiğinde bayağı gururlu biri olarak gösterildi. O gururlu kız ne oldu da şimdi gurursuz birine dönüştü. Demek ki ortada bir hainlik var. Muhtemelen asker kardeşiyle alakalı bir şeyler var. Düşman tarafından biri Ceylan'ı tutup Halo'nun evine yollamış olabilir. İlerleyen bölümlerde bu meselenin daha da derinine ineceğiz. Bir de evliliği soranlar için şunu diyeyim. Bence evlenecekler çünkü Osman deli gibi vuruldu. Ceylan eğer kendini açığa vurmazsa her türlü evleneceklerdir. Ama sonrasında ne olur onu da zamanla analiz yapacağız. Öte yandan binbaşı mevzusu var. Binbaşının albayı tuzağa düşürüp balkondan aşağıya atması gerçekten unutulmayacak bir sahneydi. Ya adam öylesine akıllı ve tecrübeli görünüyor ki izleyici izlerken tüyleri diken diken oluyor. Binbaşının diziye girmesiyle dizinin değişeceğini söylemiştik. Adam daha geldiği ilk bölümlerden bunları yaptıysa ileride neler neler yapar siz düşünün. Bu bölüm onun sayesinde limandaki keskin nişancı öldürüldü. O albayı konuşturmasaydı albay nişancının limanda olduğunu söylemeyecekti ve Oğuz gidip de nişancıyı indiremeyecekti. Öte yandan düşmanların binbaşına şu anlık öğrenmeyeceğini düşünüyorum. Bir de binbaşı albayı böylesine tuzağa düşürdü diye Oğuz'un da önü açıldı. Bu olay Oğuz'un devletin gözünde aklanacağı bir olaydı. Bu olayın ardından bir süre sonra Oğuz göreve dönecektir. Detaylar geldikçe bu kanaldan sizlerle paylaşacağım. Ayşe ile Fikret mevzusuna gelecek olursak, Damla şu anlık Fikret'le eve geldi. Ayşe Fikret'le boşanmayacağını söyledi. Eğer Damla o eve gitmeseydi Ayşe Fikret'ten boşanırdı ama Damla'nın gitmesi üzerine Ayşe işi inada bindirecektir. Damla'yı Zeynep'in odasına koymaları da şunu gösteriyor. Fikret Damla'yı korumak için onu bu eve getirdi.
Yani muhtemelen Damla ile Fikret'in evlenmesi gibi bir şey olmayacak. Tabi bu analiz şu an için geçerli. İleride senarist başka bir şey yazarsa analizlerimiz de değişebilir, bilginiz olsun. Öte yandan Halo'nun silah ticareti var. Mehmet Ali ve Fikret'le ortak olan Halo durmayıp ticarete devam edecektir. Şu anlık limanı güvenli limana çevirdiler. Geçen bölümlerde büyük bir silah sevkiyatı gerçekleştirdiklerini söylemiştiler. Bölümler ilerledikçe bu ticaret daha da artacaktır. Evet, geldik dizinin reyting sonuçlarına. Haftalardır dediğimiz şey sonunda gerçekleşti. Şimdi bu işi domino taşı gibi düşünün. Gitti mi gidiyor, düştü mü düşüyor. Yani bir bölümle reytinglerin düzelme ihtimali yoktur. Dizinin geçen birkaç hafta önce reytingi düşüyordu. Niye? Çünkü bölümler biraz yavaş ilerliyordu ama farkındaysanız son birkaç bölümdür bayağı entrika döndüğü için reytingler yavaştan arttı. Ta ki son bölüme kadar. Bu bölümde totalde güzel bir artış oldu. Yeni dizilerde bu kadar artış o kadar önemsenmez ama hali hazırdaki bir dizinin o kadar artması iyi bir durumdur. Sezon finaline kadar dizi böylesine güzel giderse sezonu 7-8 reytingle kapatabilirler, benden söylemesi. Bu videoda yine bayağı şey konuştuk. Videonun her dakikası birbirinden değerlidir. Her saniyede büyük analizlerimiz var. O bakıma da anlamadığınız yerleri tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Daha konuşamadığımız birçok konu var. Onları da haftanın ilerleyen günlerinde yeni videolarda konuşuruz. Biliyorsunuz her cuma, pazar ve salı günleri yeni analiz videoları geliyor. Kanalımıza abone olarak Hudutsuz Sevda'ya ait tüm bilgileri ve analizleri anında öğrenebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.